Değerli seyirciler, Foton'dayız. Foton'da Genel Müdür Yardımcısı Zekai Kutan'la birlikteyiz. Zekai Bey merhaba, iyi çalışmalar.
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ee, neler yapıyorsunuz bunu konuşalım. Şimdi traktörlerin önündeyiz. Foton'u tanıyalım.
Evet, isterseniz ben e, ithalatını yaptığımız bu traktörlerin e, asıl grubu olan Lovol'la başlayayım tanıtımına.
Hı hı.
Çin'in en büyük traktör üreticilerinden biridir. E, Lovol markalarından biri. Şey FOTON. E, FOTON traktörleri Türkiye'de bilinmeyen bir traktör değil. E, daha evvel de e, Foton'u Türkiye'ye ithalatı yapılmış, temsilcileri var. Ancak biz geçen sene ikinci yarısından itibaren Türkiye distribütörü olarak bu traktörlerin ithalatına başladık. Niye FOTON derseniz e, bunun cevabını ben değil e, Türkiye'de çiftçilerimiz veriyor. E, birçok fuarları biz şu anlamda değerlendirme durumundayız. Birebir müşterilerle görüşme, onların değerlendirmelerini alma, neye önem veriyorlar, traktörde ne istiyorlar, e, bunu e, binlerce lira para verip yaptıramadığınız anketleri bunu bizzat sizin yaptırma şansınız var. Daha evvel birçok fuarlara katıldık. E, o fuarlardan aldığımız e, anket sonuçları bize şunu gösteriyor. Çiftçimizin en çok bir traktörde önem verdiğiniz husus nedir cevabını e, yakıt tüketimi olarak gösteriyor. Bir numaraya yakıt tüketimini koyuyorlar. E, diğer ikinci, üçüncü derecede önemsediği konular parça bulunabilirliği, servis ulaşma imkanı, e, bunlar önemli.
Hı hı. Değil mi? Çok önemli bunlar çiftçi. Yedek parçası, servisi.
Dolayısıyla e, firmalar Türkiye ithalatını yaptığı traktörlerin e, bir defa arkasında durması lazım. Yani bu arkada durmak lafla olmuyor. Yedek parçanın bol ve ucuz bulunması lazım. Tamam, doğrudur. O da bir gelir kaynağıdır. Yedek parçadan para kazanmak doğaldır. Ama önce hizmettir. Bu işin başı pazarlamadır. Pazarlama bir savaştır. Bakın Türkiye'de otuzun üzerinde marka var. Bu markalar birbirleriyle mücadele ediyorlar. Bu savaş müşterinin zihninde kazanılır. Başka hiçbir yerde değil. Müşterimiz bizim çiftçidir, doğaldır. E, gördüğüne inanır. E, kolay kolay ikna olmaz. Yaşaması lazım. Bu açıdan biz traktörcülerin önemli şeylerinden biri kendimizi tanıtmak. Fuarlar sadece bayrak göstermekten ibaret. Hatta biraz da açık söyleyeyim, amacından sapmış bir olaydır. Daha çok satışa dönük. Halbuki fuar dediğiniz şeylerde yeniliklerinizi sergilersiniz. E, her sene sık sık yapılan e, fuarlarla bir yenilik sergileme imkanınız yok.
Ee,
O kadar gelişmiyor mu diyorsunuz? Yani her sene yeni bir teknoloji.
e, yani tabii ki şu var, dediğiniz doğru. Bugün otomotivde son e, teknolojik gelişmelere bağlı olarak eskiden belki beş on senede yapılan değişiklikler artık yıllık yapılmaya başlandı. Ee, burada tabii C A D C A M sistemlerin, bilgisayar teknolojisinin devreye girmesi çok önemli. Traktörde de bugün kullanıcıların ortalama olarak baktığımızda traktör değiştirme süreleri üç ila beş yıldır. E siz yani üç yılda bir aynı müşterinize tekrar traktör satmaya kalktığınızda normal olarak şunu soracak. Ya ben bu traktörü niye alayım diyecek. Aynı traktör, hiçbir değişiklik yapmamışsınız. Onun için traktörcüler de artık bir nebze otom- otomotivcilere benzeşmeye başladık. Bizlerin de sık sık bu değişiklikleri yapmamız lazım. Ama bunu her yıl yapamayız. Dolayısıyla her yılda fuar yapmanın bana göre hiçbir anlamı yok. Bunları münavebeli yapmak lazım. Bugün mesela Avrupa'da fuar, e, önemli fuarlara baktığınızda e, bir Hannover fuarı vardır. Bir de Bolonya'da yapılan gene e, aynı şeyin fuarı. E, bunlar münavebeli olarak bir yıl biri, diğer yıl diğeri yapılır. Bir de Sima fuarı vardır.
Hı hı.
E, Türkiye'de fuardan geçilmiyor.
Her hafta bir fuar var Türkiye'de.
E, neredeyse öyle. Şu anda üç yerde fuar var Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
E, bunların hepsine katılma imkanınız yok. Katılsanız bir türlü, katılmasanız iki türlü. E, onun için ben daha çok müşteriye anlatabilmek açısından sahada demonstrasyonları e, önemsiyorum. Bunun üzerinde duruyoruz. Orada gözüyle görecek, kullanacak, yakıt tüketimine bakacak. Tabii iş gene dönüp şeye geldiğinde bizim traktörlerimiz Çin orijinlidir. Çin deyince insanlar şöyle bir duruyor. Ama bugün e, yerli diye düşündüğümüz, bildiğimiz firmaların çoğunun içerisindeki dişlileri vesaire parçaları Çin'den geliyor. Artık altmış yetmiş beygir gücünün altında ucuz traktör yapma imkanı kalmadı. E biz de doğrudan doğruya Çin'in en kaliteli firmasının ürünlerini getiriyoruz. Şu anda bizim en büyük avantajımız özellikle yetmiş beş seksen beş beygir gücü altında çift çeker traktörlerinde en uygun fiyatı biz veriyoruz. Ayrıca yerli üreticilerimiz elli beygir altındaki e, gama pek de fazla önem vermiş değiller. Bu konuda da çok fazla rakibimiz yok. Genelde Japonlar var. Onlar da pahalıdır. Biz gene en uygun fiyatı biz veriyoruz. Gamımızda yirmi beş beygir, otuz beş beygir, kırk beygir ve elli beygir çift çeker traktörler var. Zannediyorum önümüzdeki yıllarda özellikle bu e, e, motor emisyon meselesinden dolayı, egzoz emisyondan dolayı e, motor fiyatları çok pahalanacak. Bunların da traktöre elbette yansıması olacak. Ve bunun sonucunda e, emisyon seviyesi artmayacak, üç A'da kalacak olan elli beygir ve altı çok büyük önem kazanacak. Burada biz ön alacağımızı düşünüyoruz. E, bir şeye girdik, mücadeleye girdik. Bu mücadele içerisinde tabii e, biraz evvel belirttiğim gibi müşteriye en çok hitap eden firma kazanacaktır.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum size. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Sağ olun.